Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hocam, dikkatli izleyicilerimizin gözünden kaçmıyor.
Hı.
Dikkatli izleyen eskiden beri.
Hı hı.
Şimdi kimisi bizi deli yerine koyuyor, kimi bize alay ediyor ama dikkatli izleyenler bunu görüyorlar. Mesela birçok olayın daha başlamadan önceki tarihlerini verdik. Şimdi esiyor mu esiyor, batıyor mu batıyor. Birçok dünya felaket içindedir. Seller, kasırgalar. İşte dağların patlaması, orman yangınları tekrar başladı. Yaz ortasında seller. Şimdi bu dünya böyle giderken insanlar niye kendini düzeltmiyor da niye eleştiri yapıyor? Hani bir eleştiri peşindeler.
Onların amirleri var, bırakmıyorlar.
Evet.
Şeytani, bazı nefsani, şeytani olan kişiler var. Onları bırakmıyorlar. Onları tutmuşlar. Beraberce. Ateşe gidecekler.
Demek ki nefisle alakalı bir şeydir.
Nefis alakalı. Çünkü onlar kalplerinde Allah inançları yok. Diyorlar ki ya Allah, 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 ha? Mandela, Mandela, Mandela. Onların amaçları budur.
Bir de ben bunu gördüm, herkes kendi ilminden başka ilim bilmiyor.
O zaman yakında Çetin, bak bir kelime var. Kim doğrudur, kim yanlıştır belli olacak. Kim yanlışsa tekerleri düşecek, kelli belli olacak. Değil mi? He?
Evet.
Ha? Ha, bizi deli diyenlere de teşekkür ederim. Bize akıllı diyenlere de teşekkür ederim. Benim onlara bir art niyetim yok. Allah'ın diniyle oynayanlara benim zoruma gidiyor. Alo, ha, ben Mehdi'yim ha. Ya sen kimsin? Semada senin adın mı yankılandı? Birisi bana telefon ediyor. Filan yerde Mehdi çıkıyor ha, haberin var mı? Ya sen kimsin? Yani nasıl zahirde bir siyaset varsa Mehdi'yi de siyasete koydular. Dinle siyaset eskide ayrıydı. Ben biliyorum ha, 40 sene önce siyaset ayrı, din ayrı. Siyaseti dine karıştırmayan diyenler büyüklerimiz vardı. Şimdi yok valla din siyasettir. Bak birleştirdiler. O zaman din siyaset de çil yavrusu gibi de dağılacaksınız. O gün göreceğiz.
Hocam şimdi siyasetin içine yalan da giriyor. Dolan da giriyor.
Ya her şey giriyor, her şey.
Oy kazanmak için bin türlü yalan da atıyorsun.
Her şey giriyor siyasete, ne demek?
İftira da giriyor.
Her şey giriyor ha, her günah giriyor içine.
Misal senin bir parti bir yalan söylese, diyelim ki büyük bir yalan değil, sen de ona mecbursun, sen de yalan diyeceksin.
Adam geldi buraya.
Hocam kişi ismi vermiyor ya.
Yok, propaganda yaptı, seçimi kazanmak için, belediye reisini kazanmak için, tamam. Beni de çağırdı, yanlarına gittim, dedi valla biz belediye başkanı olursak senin oğlunu zapta yapacağız.
Bize oyunu ver. Ben de oyumu verdim. Zaman geldi. Başkan oldu, yanında geçti, selam vermedi.
Hocam onun işi bitmişti.
Ya işte budur ha. İşi biten gidiyor. Bir şey yapamıyor. Bitti.
<laughs> Onları geç. Biz bugüne kadar oy vermiyoruz zaten çok şükür.
Ya eskiden ha, yani eskiden Çetin biliyorsun, ben bunu ta mesela ben kaç yıl öncekini diyorum. 20 yıl öncekini diyorum ha.
Siyasetten uzak insanlarız.
He. Ya siyaset ateş gibidir. Siyaset bir insanın içine girdi mi? Ho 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 ho. Onun içini karalar.
Hocam siyasetin böyle bir tarzı güzel değil.
Simsiyah olur içi.
Kazanmak için her şey mübahtır.
Siyaset. Baba siyaset, ben bunu da benzetiyorum.
İşte bu yanlıştır.
Siyaset bir ateş eve düşüyor, bir binaya düşüyor, yakıyor, yok ediyor. Ha işte siyaset de budur ha.
Doğru yapılsa iyidir.
Yok.
İnsana faydalı olsa iyidir. Ama yalan olsa iyi değil.
Ha. Ya geliyor adam siyaset yani o yüzden zamanı geliyor diyor işte ben böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle. Gidiyor yapmıyor.
Hocam yapsaydılar zaten şimdi fakir kimse kalmazdı.
Ya hele git bu hele yoksulları arasına hele gelsinler benim mahalleme bir baksınlar, camları yok, pencereleri yok, kapıları yok. Fakirdir, 10 kişi, 10 kişi bir odada yatıyor. Hepsi fukara, hepsi rebben, hepsi esir. Ben bir yoksul derneği kuracağım.
Evet.
Ben içimde demiştim, içimde kurdum. Ve ben <laughs> içimde de Yoksul Derneği Başkanı olarak kendimi kabul ediyorum.
Başkan da olacaksın yani.
Yani içimde ha.
İçinden, içinden başkansın. <laughs>
Baba ben yoksulları görüyorum. Ben işte buradadır, halimiz buradadır. Biz niye Afrika'ya gidiyoruz?
Hocam biri geldi Hazreti Peygamber'e dedi ki bana dua et zengin olayım.
Ha. Ha.
O da dedi ki niye ben zenginliği seçmiyorum? Bütün paraları fakirlere dağıtıyorum. Toplamıyorum, mal mülk edinmiyorum. Sen niye istiyorsun?
Hmm.
O da diyor ki ben insanlara vereceğim, fakirlere dağıtacağım diye istiyorum. Bak.
Evet.
Hazreti Peygamber duası sonra artık dua ediyor ona. Zar zor ediyor. Bu adam çok zengin oluyor. Çok zengin oluyor. Deve sürüleri, inek sürüleri. Yeri geldiği zaman Hazreti Peygamber sahabelerini gönderiyor. Diyor ki zekatlarını göndersin. Ne diyor? Olmaz diyor. Sonraki dönemde yine gönderiyor. Bu sefer Ebu Bekir kabul etmiyor. Bak Peygamber kabul etmediği için.
Çetin, ben şifreli konuşmak istiyorum Çetin. Peygamberimizin döneminde ahlak Peygamberimiz döneminde kaldı. Şimdi yok.
Hani gerçek yok.
Ayrıntılı hikayelere girme. Ben öz konuşurum. Bak, Peygamberimiz zamanında fakirler, yoksullar hepsine libas giderdi, yiyecek giderdi, ev yapılırdı.
Hocam sen
Gençlere, kızlara, genç kızlara erkekleri evlendirirdi, onlara ev yapılırdı, ev eşyası alınırdı. Ve onların evlerine erzak giderdi, elbise giderdi. İmam Ömer'e bir gömlek giderdi ve fakire de bir gömlek payı giderdi.
eşit olurdu. İşte Kur'an'da öyle var.
Eşit değil, değil. Eşit değil.
Eşit değil. Yani kimse aç kalmasın.
Ha, Kur'an'da diyor ki eşit hale gelin ha.
Eşit değil. Kimse eşit hale gelemez. Biz peygamberle eşit hale gelemeyiz.
Böyle ekonomik olarak.
Ekonomik senin de yemeğin olsun, işin olsun, aşın olsun ha.
Evet.
Mesela o zaman neydi? Ebu Bekir Sıddık'ın mali çok vardı ve verdi fakirlere. Bir tek abası vardı, bir tek abası kaldı. Bir fakir geldi kapıya, Allah için yardım istedi. Valla dedi, ben bütün eşyalarımı, malımı dağıtmışım. Ha benim üzerimdeki bu aba var. Ben bunu da vereyim sana, götür. Gitti içeride başka elbise giydi ve o abasını çıkardı, katladı getirdi adama verdi. Bugünkü hesaba göre Ebu Bekir Sıddık holding kadar mali varmış. Holdingler kadar, şimdiki holdingler kadar altını varmış. Ona cennet müjdesi geldi. Aşere mübeşşerelerdendi. Biz bugün yalandan, dolandan, oradan, buradan, valla ben Müslümanım, eyvallah mümin kardeştir. Sözde var ha, özde yok. Bitti ya, ahlak gitmiş. Ahlak peygamberimiz burada kalmamış. Artık bu şimdiki hazır, bu 14. asırda yani bu yok ha. Herkes kör olmuş, önündekine bakıyor. Önündeki ne yapıyorsa onun gibi yapıyor. Sen bak, belki senin önündeki insan kördür. Allah Allah. Belki o seni uçuruma götürür. Takip et. Ahlak-ı peygamberde bu hareket var mı? Yok. O zaman akıllı ol. Çık oradan.
Hocam daha çok şekilciliğe bakıyorlar. Bizim toplum.
Ya yani al, bak bak. Sözde.
Sariyat, diyor, nedir bu?
He?
Zahirata bakıyor, zahir.
Zahirete diyor Allah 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 Allah, bak bak Allah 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 Allah. Ondan sonra gidiyorlar kendi aralarında Mendella, Mendella, Mendella.
Mendella nedir?
Yani ben Allah.
Estağfurullah.
Tabi Allah görevini yapıyorlar. Kerameti var. Müridi Allah'a götürecek. Allah ile mürid arasında bir aracı şeyhtir. Hadi ne oldu bu?
Hocam iyi şeyhler de var ha.
Ya ben hepsinden söz etmiyorum.
İşte böyle da iyi.
Hepsinden söz etmiyorum. Şeyh müridini kutuya koyacak, cennete götürecek. Cennet şeyhin babasının malıdır. Ha işte ben bunlara, lafım bunlaradır. Diyor, geliyorlar cemaate.
Biat var.
Bak geliyorlar cemaate. Allah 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 vardır, Allah vardır, Allah vardır, Allah yukarıdadır, Allah'a dua ediyorlar, zikrediyorlar. Sonra kendi aralarında yani onun üyeleri, onun vekilleri var. Onların içinde Mendella, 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 bana para getirin. Getirin. Ben. Şeyh kerameti olmayan şey olamaz. Şeyh müridini kutuya koyar, cennete götürür. Bunu söyleyin, yaydırın.
Onlar da alt tabaktaki cahil, okumamış sofileri kandırıyorlar, hipnoz ediyorlar. Artık bunların aslı bitti. Çil yavrusu gibi dağılacaklar Allah'ın emriyle. Ben onun için ha.
Bir de iyi şeylerden bahset hocam.
Ha.
İyi şeyh nasıldır?
Ya iyi şeyler var, para toplamıyor. Onun bir yemeği var akşam. Bir misafiri gelir. Onunla paylaşır. Yarınki kısmetini düşünmez.
Yardımseverdir. Helal olsun.
Kalbi merttir. Korkmaz. Vesvese içine girmez. Onunla para toplamaz. Allah için yana tutuşur. Peygamberimizin ahlakı onun vücudundandır. Kimisi de var. İnsanın kolunu da koparsalar getirin getirin verin şeyhe verin şeyhe verin. Acıma yok ha. İnsanın kolunu da koparsalar acıma yok.
Hocam benim bildiğim yardımlar fakire yapılır. Ama o kişi de hatalıdır.
Ya
O kişi de hatalıdır ki zengine veriyor yani.
bunlar biliyorsun zahiriyet hala girmişler ha. Onların yapmış olduğu bu zahiriyet hal batında öyle bir hal Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Yok ha. Yok. Yapıyorlar. Adamlar kendi tellerine göre sazını çalıyorlar. Ne yapacaksın?
Hocam demek ki alıcısı var.
Tabii.
Alıcısı olmasa yapamazdı.
Birbirine mala o şeyin çevresi geniştir, ona iş veriyor. O diğeri de kendi zekatını şeyhe getiriyor. İşte birbirine bağlantılı menfaattır. Nedir kardeşim?
Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam'a niye karşı çıkmaları sebebi bu olabilir.
Ya onların Hazreti Mehdi'ye çıkmasını istemiyorlar. Hani Peygamberimiz demiş, Hazreti Mehdi'nin üzerinde 18 tane fiziki işareti var. Fizikinde 18 tane işaret var. 7 tane zahir hali var. Şimdi bunlar diyorlar ki işte onları söylemeyin, yalandır. Hesaplarına gelmiyor ha. Ama bir şey var bilmiyorlar. Biliyorsun Çetin. Bir şey var bilmiyorlar. Onlar diyorlar ki ha zahirde bir cemaat bir yahut da bir orada bir orada birisi Mehdi çıkaracak. Ya o İstanbul'da ya orada ya orada böyle bir hal olacak. Halbuki bilmiyorlar ki, bilmiyorlar ha Allah-u Teala kendi silahıyla, kendi emriyle Muhammed Mehdi zuhur edeceğine dair haberleri de vardır. İnanmak istemiyorlar.
Yani uzak bir zamanda geleceğini söylüyor.
Yok yok, inanmak istemiyorlar ha. Yakında böyle çıkacak diyorlar.
Değerli kardeşlerim. Vallahi de, bak çok değişik haller oluyor semada. Çok çok metafizikler gelecek. Uzaydan UFO'lar gelecek, insanları kaçıracaklar. Her yerde insanları kaçıracaklar. İnsanlar sığınaklara girecekler. Binaların altındaki sığınaklara girecekler. Peki ey Müslüman kardeşlerim, ey keramet sahibi olan şeyhler, siz neredesiniz? Hadi ben Mehmet Hoca olarak diyorum, gelin birleşelim. Gelin birleşelim. Bütün İslam alemini o metafiziklerde kurtaralım. Hadi gelin. Neredesiniz? Ben 9 ay önce de 6-7 ay önce de değil mi Çetin? Ben size ona bu çağrı yapmıştım. Hadi gelin.
Hocam onlar herkes Allah'a bırakmamız lazım.
Bak yakında UFO'lar insanları kaçıracak ha.
Evet hocam. Kaçırsınlar hocam, zaten fazla insan var.
Yok yok, öyle kaçıracaklar ki Çetin. Bilerek insanları kaçıracaklar. Bu onların içinde Mehdi kimdir? Mehdi arayacaklar ha.
Evet.
Ha? Muhammed, Kayyum Muhammed Mehdi arayacaklar.
Evet hocam, Allah razı olsun.